Herkese günaydın. on sekizinci Uluslararası Hemofili Kongresi'nin son gününde sabah oturumu için bir aradayız. Hibrit olarak düzenlenen bu kongrede ben de oturum başkanı olarak katıldığım Konya'dan hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bülent Hocam ve Kaan Hocam başta olmak üzere böyle güzel bir kongreyi düzenledikleri için emeklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Covid on dokuzun kısıtlamalarının kalktığı, yüz yüze daha rahat yapılabilen kongrelerin yapılmasını temenni ediyorum. Bu sabahın ilk konuşması konuşması olarak Sayın Doktor Barış Yılmaz'a sözü bırakıyorum. Kendisi hemofilide akılcı ilaç kullanımı ve hemofili eczanesi başlıklı konuşmasını yapacak. Buyurun doktor bey.
Teşekkürler Sayın Başkan. Öncelikle günaydın diyorum herkese, şu an aramızda olan sayın hocalarım. E, sunuma e, bu sevdiğim Da Vinci'nin e, eseriyle başlamak istedim. Kongrenin son akşam yemeğinden sonra e, aramızda bulunan sayın hocalarıma teşekkür etmek istiyorum. E, anca bu kadar oluruz diye tahmin etmiştim. İsa'nın havarileri kadar zaten o kadarız yaklaşık. E, adı geçen, sunumda adı geçen firmalar, üretici ya da distribütör firmalarla e, herhangi bir maddi çıkar ya da e, çat, e, ticari ilişkim olmadığını beyan ediyorum. Hemofili aslında çok bilindik bir hastalık. E, ırk, dil, renk ayırt etmeden e, her toplumda görüldüğü için ve kanamayla hayata mal olduğu için e, uzun yıllardır e, dikkat çekilen e, bir hastalık. İlk kayıtları, tarihteki ilk kayıtları dördüncü yüzyılda Talmud yazıtlarına e, dayanıyor. E, burada e, bir anneden doğan iki erkek çocuğu eğer sünnet sonrası kanamayla kaybediliyorsa, üçüncü erkek çocuğu aynı anneden doğacak üçüncü veya daha sonraki erkek çocuklarının sünnet edilmemesi tavsiye ediliyor. Yine onuncu on birinci yüzyıllar arasında El-Zehravi, e, Latin e, dünyasında bilinen adıyla Albukas ilk kez e, erkek çocuklarında çok ufak travmalar sonrası ağır kanamalar geçirdiğini e, tanımlamış. El-Zehravi aynı zamanda modern cerrahinin e, kurucularından, temelini atanlardan. Şu an ameliyathanelerde kullanılan pek çok e, aletin aslında mucidi de.
Sonra bin yedi yüz doksan altıya kadar geliyoruz. Bu onuncu on birinci yüzyılla bin sekiz yüzlere kadar e, hemofilide hiçbir adım atılmıyor. E, hiçbir gelişme olmuyor aşağı yukarı. Tarihi bir gelişme yok. Çünkü e, bu dönemler açlık, kıtlık, göç, savaşlarla geçmiş. Sonrasında yeni e, Rönesans reformdan e, sonrasında e, yeni dünyada bir haber var, bir gazete başlığı var. Burada e, iki evlilik yapan bir adamın ilk eşinden olan beş çocuğun çok ufak kanamalarla kaybedildiği bir gazete küpürüne yansımış. Sene bin yedi yüz doksan altı, Massachusetts'te bir gazete bu. on dokuz yaşında bir baltayla bir ufak yaralanma sonrasında ölen bir çocuk ve bunun daha önce kaybedilen dört erkek kardeşinden bahsediyor. Sonrasında yavaş yavaş bin sekiz yüzlerden sonra e, tanımaya başlıyoruz. Daha yakından tanımaya başlıyoruz. Otto Amerika'da yalnızca erkeklerde görülen kanama bozukluğu olarak hemofiliyi tanımlıyor. bin sekiz yüz yirmi sekizde ilk kez hemofili terimini Alman araştırmacılar Schönlein ve Hoff kullanıyorlar. bin sekiz yüz on üçte ilk hemofili aile ağacını Hay çiziyor. bin sekiz yüz yirmide Nasse genetik geçişin X resesif olduğu paterni açıklıyor. Sonrasında yine bir e, otuz yıl, yirmi beş otuz yıl bekliyoruz ki tedavi basamaklarında bir ilerleme kaydedelim. bin sekiz yüz kırk yılında ilk kez tam kanla tedavi başlanıyor. Yalnız bu dönemde bin dokuz yüz bire kadar kan gruplarını bilmiyoruz. E, kan gruplarının keşfi için daha altmış yıl var. E, bu dönemde yapılan kayıtlar belli değil. Yani bu hemolitik reaksiyonlar ne oldu, bu hastaların akıbeti nedir bilmiyoruz ama ilk tedavi kan transfüzyonu bin sekiz yüz kırkta başlıyor tedavi olarak. Sonra bin dokuz yüz on birde kanın komponentlerini ayrıştırmaya başlıyoruz. E, hemofilinin plazmadaki bozukluktan çıkan sorun olduğunun keşfini yapıyoruz. Ve plazma ile uygulanan, normal plazma ile karıştırılan kanın hemofilik plazmadan daha hızlı pıhtılaştığını görüyoruz. Daha sonra tedavi tam kandan seruma dönüyor. Burada da tam kanla serum yapılan, e, kan transfüzyonu yapılan ambulansta hastalar. Araya yine savaşlar giriyor ve gene bin dokuz yüz ellilere kadar adım atamıyoruz. Sonrasında bin dokuz yüz ellilerden sonra bu zamana kadar tam kan ve tam plazmayla e, giderken tedaviler kriyopresipitatın keşfi, sonrasında faktörlerin ayrıştırmasıyla bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, altmışların sonu yetmişlerin başında devrimsel hemofili devrimi başlıyor. İyi de oluyor. Plazma havuzundan toplanan e, Liyofilize e, faktör konsantreleri e, hastalara veriliyor. Ve güzel sonuçlar alınırken e, viral inaktivasyon o devirlerde bilinmediği, H I V'i tanımadığımız için hepatit C, hepatit B ve H I V pandemileri e, vuku buluyor ve bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarında da mortalite artıyor. bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra modern tedavi dönemine geçiyoruz. Viral inaktivasyon çeşitli yöntemlerle e, başlıyor ve gerçek modern anlamda tedavinin hemofilde başlama yılları seksenlerin ortaları. doksan ikide ilk rekombinant ürünü <clears throat> sentezliyoruz. A P C C ve e, rekombinant faktör yedi A'nın keşfi iki binli yılların e, doksanların başı ve iki binlerin başına sonuna denk geliyor. Ve inhibitörlü tedavi, inhibitör oluşumuyla da tedavide değişiklikler var. iki bin on dörtte markete uzun etkili faktörler ve faktör dışı tedaviler e, geliyor. Faktör dışı tedavileri tek basamakta yazdım ama bunların alt başlıkları var. E, faktör dışı tedavilerin içinde faktör sekizi taklit eden emicizumab, e, dengeleyici e, iki ajan concizumab ve fitusiran, şu an için klinik çalışmaları devam eden e, ürünler, faz üç çalışmaları devam eden ürünler, biri markette sadece. E, ve gen tedavisi bir başka başlık. Yine burada yer almayan, daha henüz klinik aşamaya gelmeyen oral taşıyıcı moleküller de bunların içerisinde var. <clears throat> Ben bu <clears throat> hemofili e, ilaç e, sektörünü dünyanın çevresinde tur atmaya benzetiyorum. Dönüp dolaşıp gene faktör sekize gelecek ama muhtemelen faktör sekiz kişinin kendi sentezlediği faktör sekiz, orijinal kendi faktör sekizi sentezlemesi gereken faktör sekiz e, olacağını düşünüyorum. Bu benim <clears throat> şahsi fikrim. E, başladığımız yere geri döneceğiz ama çok daha modern bir şekilde olacağını düşünüyorum. Akılcı ilaç kullanımı ne demek? Akılcı ilaç kullanımı literatüre bin dokuz yüz seksen beşte Kenya'nın başkenti Nairobi'de Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir toplantıda giriyor. Ee, aslında öncesinde hep tartışılan bir konu ama <clears throat> tanımlanması bin dokuz yüz seksen beş ve bir politika olarak belirlenmesi Dünya Sağlık Örgütü tarafından deklare edilmesi seksen beş yılında Kenya'nın başkenti Nairobi'deki toplantıda oluyor. Tanım aynen şu, doğru tanı konulmuş hasta var bunun en başında. Tanının doğru konulması en başta olacak. Hastanın klinik ihtiyacını tam olarak karşılayacak yeterli dozda, uygun zaman diliminde topluma en düşük maliyetle uygun yoldan verilecek ilacı tanımlıyor akıllı ilaç kullanımı ya da rasyonel ilaç kullanımı. Bu şartların tümünün sağlanması durumu rasyonel ilaç kullanımı. Bunlardan herhangi birinin karşılanmamasına da irrasyonel ya da akılcı olmayan ilaç kullanımı diyoruz.
Tanımı seksen beş yılında ama Hipokrat'ın aforizmalarında aslında bakılınca bunlar tek tek her basamakta daha dördüncü beşinci yüzyılda bizim karşımıza gelmiş aslında, verilmiş Hipokrat tarafından. <clears throat> Böyle deyince aslında bakınca ya zaten böyle yapıyoruz diyoruz ama Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımlamalarına göre aslında öyle de yapmıyoruz. İlaç reçetelerinin yüzde ellisinden fazlası uygun olmayan şekilde reçeteleniyor. Uygun olmayan şekilde reçetelenen bu ilaçların da yarısına yakını gene hastalar tarafından uygun olmayan şekilde kullanılmakta. Bunun en başında aslında ağrı kesiciler ve antibiyotikler var. Ee, hemofili ilaçları bu gruba kısmen giriyor. Ee, genellikle hasta konusunda çünkü çok sıkı denetime tabiler ve e, kullanılan her ünite kayıt altına alınıyor. O yüzden bir nebze bu konuda rahatız. Ülkemizde ne oluyor? Ülkemizde de iki bin on bir yılında resmi gazetede yayınlanan kanun e, olarak karşımıza geldi ve teşvik eden bir ilaç politikası oluşturuldu. Yine iki bin on dört yılında bir e, web sitesi, altta linki var sunumda. Aracılığıyla bu akılcı ilaç kullanımını teşvik ediyoruz ve e, iki bin on dört Ağustos'tan e, iki bin on dört yılından beri geçtiğimiz Ağustos'a kadar seksen bir adet bülten yayınlandı. Burada akılcı ilaç kullanımına yönelik kılavuzlar var. Her hastalık, sık görülen her hastalığın burada nasıl yaklaşılacağı, nasıl tedavi edileceği bültenler aracılığıyla belirtilmiş. Ve her e, şehirde aşağı yukarı e, çeşitli zamanlarda buna yönelik seminerler, sempozyumlar ve e, teşvik edici toplantılar ve e, deklarasyonlar yayınlıyorlar. Bu site üzerinden, akılcı ilaç nokta gov nokta tr üzerinden e, ulaşılabilir. Peki biz ne harcıyoruz ilaç için? Sağlık harcalarımızın neresinde? E, gene bunlar e, S G K verileri, devlet verileri. iki bin on sekiz yılında otuz nokta doksan milyar lira harcamışız. Toplam ilaç harcaması bu. Tırnak içinde tekrar hatırlatıyorum. Ve iki bin on sekiz yılı ortalama dolar kuru üzerinden altı nokta kırk bir milyar dolara denk geliyor. iki bin on dokuzda otuz dokuz nokta altı milyar lira harcamışız. Yine aynı yılın ortalama e, dolar kuru üzerinden altı nokta doksan sekiz milyar. iki bin yirmi içinde kırk sekiz nokta altı milyar T L harcamışız. altı nokta doksan iki milyar T dolara denk geliyor ortalama kur üzerinden. iki bin yirmi bir için öngörüleri ise elli dokuz nokta iki milyar lira ilaç harcaması, yedi nokta otuz iki milyar dolar. En çok harcanan gruplar kalp damar hastalıkları, kanser, diyabet, ağrı kesici ve e, antibiyotikler, işte diğer antiviral, e, antifungal ilaçlar. En büyük grubu bunlar oluşturuyor.
Ee, geçtiğimiz günlerde çok yakın zamanda Malhan ve arkadaşları, e, Sayın Kaan Hocam'ın da aralarında bulunduğu grup e, bir yazı yayınladı. Bir e, maliyet analizi sadece hemofili A hastaları için var burada. E, iki bin on sekiz verileri alınarak yüz seksen sekiz nokta altı milyar T L, e, pardon özür diliyorum, e, üç milyar T L altı yüz on dört milyon dolar veri var. E, yaklaşık hesaplamaları hemofili harcamalarının toplam harcamalarımızın yüzde bir nokta altısına denk geldiğini düşünmüyorlar, tahmin ediyorlar. Çünkü tam bir veri yok elimizde. Mutlak gereken uyulması kurallar. Doğru tanı en başta. Yani gömleğin düğmesini ilk başta doğru ilikleyeceğiz. İlk düğmeyi yerinde iliklemezsek kalanı zaten e, yanlış gidecek. O yüzden doğru tanı mutlak surette olmazsa olmazı. Doğru molekül, doğru yol, yeterince ve uygun sürede güncel tedavi rehberlerinde uygun verilmektedir. Güncel tedavi rehberlerinin ortak gruplarca oluşturulması elzemdir. Bunun için dataların toplanması çok önemli. E, tabii hastalık yok, hasta var kısmı gene olmazsa olmazımız. İlaç uygulanacak kişinin yaşı, tıbbi durumu, e, verdiğimiz ilacı e, metabolize edeceği süreç göz önüne alınmalı. Kullandığı diğer ilaçlarla etkileşimi mutlak surette sorgulanmalı. Kişiye özel tedavi düzenlenmeli. Tıbbi geçmişini, alerjik reaksiyon, hemofilide özellikle inhibitör öyküsü mutlak surette alınmalı, doğru sorgulanmalı. Etkinliğini verdikten sonra da kontrol etmeliyiz. Biz anlattık, çok iyi biliyoruz. İlacı, reçeteyi doğru yazdık. Hasta doğru kullanmadığı zaman, ki yüzde ellisi burada defekte uğruyor. Gene e, akılcı ilaç kullanımının dışına çıkmış oluyoruz. Hastanın bir de bunu doğru kullanması lazım. <clears throat> Gelen molekül, gelen ilaç şartlara uygun mu saklandı? Ee, soğuk zincire uygun gerekiyorsa uygun mu getirildi? Mutlak bunlar denetlenmeli. Kullanım tarihleri, paketlerin orijinalliği ve sağlamlığı yakından takip edilmeli. İlaç dışı, bu çok önemli. Bizim ülkemizde çok popüler maalesef gıda takviyesi, beslenme ürünü vesaire gibi klinik etkinliği bilinmeyen ve içerikleri tam olarak kestirilemeyen ürünlerden uzak durulmalı.
Hemofili ne? Şu anki elimizdeki e, mevcut imkanlarla e, nedir? Artık profilaksiyi konuşmuyoruz. Altın standart tedavinin profilaksi olduğunu, profilaksi rejiminde de kişiye özel hedefin sıfır kanama olduğu, artık bunu tartışmıyoruz. Buna uygun elimizde neler var? S U T diyor ki e, tebliğ, haftada dört bin beş yüz ünite faktör dozunu en az bir tane hematoloji veya çocuk hematolojisi onkolojisi uzmanı olmak üzere üç hekim raporlu bir yıl süresince sana öderim diyor, rapor çıkartırsan. Olmayan kurumlarda iç hastalıkları ya da çocuk hastalıkları uzmanı ile S G K tarafından geri ödeme kapsamındadır diyor. Bu benim için biraz soru işareti. Çünkü ben çocuk hematolojisi, onkolojisi olmayan hastanede çalışmadım. Çalıştığım dönem olmadı askerlik dışında. Ee, askerlik dışında, askerde de hemofili hastası açıkçası takip etmedik. Ee, şu anki online rapor sisteminde çocuk hematoloji uzmanı ya da hematoloji uzmanı olmadan rapor çıkartılabileceğini sanmıyorum. Çünkü online iletiliyor ve belirli e, hekim grupları olmadan bu rapora, rapor, e, bu ilaca rapor çıkartamazsınız diyor. Burası biraz tartışmalı ama S U T'ta halen böyle yazıyor. dört bin beş yüz üniteyi geçiyorsa, altı bin ünite, sekiz bin ünite ihtiyacı varsa hastanın altı aylık ek rapor çıkartmamız gerekiyor. Yine geri ödeme sağlanıyor. Türkiye'de bulunan tüm faktörler standart yarı ömürlü faktörlerdir. Bunun dışında henüz ödeme kapsamında bir ilaç maalesef yok elimizde. Profilaksinin son yıllarında e, <clears throat> faktör sekiz dışındaki moleküllerle de inhibitörsüz veya inhibitörlü hastalarda e, moleküler katıldı. Faktör sekizi taklit eden emicizumab isimli monoklonal antikoru inhibitörlü hemofili A'da ve yanılmıyorsam on iki yaşın altında da e, damar yolu problemi olan hastalarda da galiba o da eklendi e, şu an için. E, S G K tarafından geri ödeme kapsamına alınmadan ruhsat verildi. Şu an ödemesi yok ama ruhsatlı reçete edebilirsiniz. Kendi cebinden ödemek isteyen hastalar için e, var ama şu ana kadar teklif eden olmadı. Daha doğrusu e, olumlu teklif veren olmadı. Fiyatını bilmiyorum ama herhalde oldukça yüksek. Preparatların alfabetik ismine göre sıralandığı e, faktör sekiz ürünlerinde erişilebilir olan on iki tane plazma kökenli ve toplam dört tane de e, rekombinant ürünümüz var.
Faktör dokuzların içerisinde de bir tane sadece rekombinant ürün var Türkiye'de. E, tek e, marka üzerinden gidiyor ve yedi tane de plazma kökenli faktör dokuz ürünümüz var. İnhibitörlü hastalarda üç seçeneğimiz var ama bunların sadece ikisi geri ödeme kapsamında. E, yazı hazırlandı halen de öyle. E, inhibitörlü ruhsatlı olup emicizumab henüz ödeme alamadı. Üç ürün var diğerinde de. Uzatılmış yarı ömürlü faktörlerden şu an e, elimizde yok maalesef. Henüz ruhsatı da yok. Günlük pratik kullanımda yok. Klinik çalışmalar e, eşliğinde kullanan hocalarımız var. Olumlu da geri dönüşleri var. Peki e, klinik çalışması süren, bunlara üç tane daha eklendi ama e, faz üç bazında bu üçü var. E, subkütan moleküller var. Bunların iki tanesi yeniden dengeleyici ajanlar, fitusiran ve concizumab. Emicizumab ise faktör sekizi taklit ediyor. E, diğer bu dengeleyici ajanlar hem hemofili A B hem hemofili B'de subkütan kullanılabilirken emicizumab sadece faktör sekizle endike. Ve şu an için sadece kullanım emicizumab'da ruhsatlı Türkiye'de. Diğer ikisi henüz ruhsatlı değil. Bu da geçtiğimiz aylarda Amerikalı meslektaşlarımızın e, hemofilideki e, eğilimlerini gösteriyor. Bence çok güzel bir e, çalışma olmuş. iki bin beşten iki bin yirmiye kadar e, hemofili takip eden merkezlerin verilerini toplamışlar. Faktör sekiz, faktör dokuz ve e, bypass edici ajanların toplam kullanımı ve Amerikan ekonomisine maliyetini hesaplamışlar ve bu maliyet karşısında neler kazanılmış? E, standart yarı ömürlü faktörlerden uzatılmış yarı ömürlü faktörlere ve bypass edici emicizumab kullanımına burada e, şu gri olan emicizumab'ı buradan seçilmiyor olabilir ama gri olan emicizumab, mavi olan, açık mavi olan e, görülen uzatılmış yarı ömürlü e, faktörler, turuncu olanlar rekombinant, en altta koyu e, kahverengi siyah gibi görünen de plazma kökenli e, faktör sekiz. iki bin on dört yılından sonra emicizumab ve uzun etkili e, faktörlerin içi, e, piyasaya sürülmesiyle beraber bir onları kullanıma eğilimi olmuş. E, morbidite ve mortalite azalmış, yaşam kaliteleri artmış bunlar girdikten sonra. Önemli ölçüde artmış ama Amerikan ekonomisine maliyeti de bir milyar dolardan fazla olmuş bu e, ürünlerin piyasaya girişi.
Bizim ülkemize yansıtacak olursak nüfus oranı ve hasta oranına göre üçte biri ile yüzde dörtte biri arasında yaklaşık hastamız var. Yani bizim ülkemize bunlar girdiğinde bize maliyetleri iki yüz elli ila üç yüz milyon dolar arasında olmasını bekliyoruz. Sonuç, hemofili tedavisinde tüm otörlerce görüş birliğine varılan e, tedavi, standart tedavi, profilaksi. Ülkemiz koşullarında en etkin ve akılcı ilaç kullanımı bu elimizdeki faktörlerle. Neticede elimizdeki bir kuş, daldaki iki kuşa yeğdir. E, mevcut standart yarı ömürlü faktörlerle profilaksiye tam uyum. Haftada bir üç doz kişiye göre on beş elli ünite kilogram faktör sekiz ya da haftada bir iki doz otuz beş elli ünite faktör dokuz arasındaki dozlarda uygun seçim en uygun akılcı ilaç tedavisi olarak görünmekte. Buraya bir sepet etkisi noktası koydum. iki bin on beş yılında yayınlandıktan sonra plazma kökenli faktörlere hafif bir eğilimde artış olmuştu ülkemiz hekimlerinde. Bu e, yayınlandı mı bilmiyorum ama anket tarzında sorulduğunda böyle bir eğilim vardı. Hastaların eklem sağlığının korunması, hayat kalitesinin yükseltilmesi, yaşamı tehdit eden kanamalardan uzak durması için altmış yıla yakın deneyimimiz olan standart yarı ömürlü faktörler maliyet etkin olarak elimizin altındalar. İleride ne olur? Belki uzun etkili faktörler yerini alır, subkütan ajanlar yerini alır, gen tedavileri kesin sonuç olabilir. Oral taşıyıcı ajanlarla yeni nesil tedaviler olabilir ama şu an için vazgeçilmez tedavilerimiz standart yarı ömürlü faktörlerimiz. Ayrıca bu faktörler profilaksinin yanında olası kanamalarda da en gözde tedavi edici ajanlar olarak elimizin altındalar. Ben sabrınız için teşekkür ediyorum.
Barış Hocama bu güzel ve kapsamlı konuşması için teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten tüm hastalara olduğu gibi hemofili hastalarına da doğru ve hızlı bir şekilde tanı konması, hastaların ihtiyacını karşılayacak şekilde doz ayarlaması yapılması, uygun zaman diliminde ve en düşük topluma maliyet oluşturacak şekilde hastalara sunulması e, önem arz etmekte. Gayet güzel bir konuşmaydı. Teşekkür ediyoruz Barış Hocama. Acaba sorusu veya katkısı olan var mı? Herhalde yok efendim. Ben çok teşekkür ediyorum sabah bu vaktinde dinlediğiniz için. Ee, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Hüseyin, merhabalar, Konya'ya selamlar.
Teşekkür ederim. Ha, hocam göremedim, buyurun.
Kıbrıs'tan. Ben Canan, evet. Evet, Barış'a çok teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, buyurun.
Çok güzel bir sunumdu sabahın bu vaktinde. Onu dinlemek için geldik. Ee, sana da teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Oradan katıldın bize. Ee, ben de bir şey eklemek istiyorum. Gerçekten günümüzde her şeyi akılcı kullanmamız gerekiyor. Hani nasıl ilaçlarımızı akılcı kullanacağız? Ee, kan ürünlerimizi de akılcı kullanmamız gerekiyor. Biz de e, bu pandemi süresince kan temininde çok zorlanan bir hastaneydik. Ve bu yüzden de sürekli toplantılar düzenledik ve kanın da akılcı kullanılması gerektiğini, plazmanın, eritrositin, trombositlerin akılcı kullanılması gerektiğiyle ilgili toplantılar yaptık. Gerçekten kaynaklarımız sınırlıysa, ekonomimiz sınırlıysa her şeyimizi akılcı kullanmamız gerekiyor. Yeni literatürleri takip etmemiz, bilimsel kaynaklara ulaşmamız ve buna göre de eski alışkanlıklarımızı bazen bırakmamız gerekiyor. Bu konuda da e, emek vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ben tekrar e, ikinize de çok teşekkür ederim.
O zaman Canan Hocam'ın e, söylediği e, cümle benim e, aklıma bir şey getirdi.
Sağ olun.
Yani sunumda e, Hazreti İsa'nın son akşam yemeğiyle başladım. O zaman e, Hazreti Muhammed'in bir şeyiyle, e, kıssasıyla bitireyim. E, aklıma o geldi. E, ashabtan biri e, abdest alıyor, namaz kılacak. Hazreti Muhammed yanından geçerken bakıyor. Yanılmıyorsam Saat ismi. E, ya Saat diyor, e, ne yapıyorsun diyor. Abdest alıyorum ya Resulullah diyor. E, diyor çok kullanıyorsun suyu. Ya diyor abdest alırken de israf olur mu? Bugünümüze gerçekten ışık tutan, yani bugünleri anlatan bin dört yüz yıl öncesinden bir e, şey geliyor, uyarı geliyor. Diyor ki gürül gürül akan suyun başında bile olsan, abdest alıyor olsan suyu israf etmeyeceksin. Suyu idareli kullanacaksın, yeteri kadar kullanacaksın. Evet, abdest alırsa, alırken de israf edersin. Şimdi bugün e, tüm dünyanın kaynaklarını e, torunlarımıza bırakacak şekilde kullanmalıyız. E, bu su olur, hava olur, ilaç olur, altın olur, elmas olur, toprak olur. E, ne olursa olsun e, israf edilmemeli. E, ölçülü ve dengeli kullanılmalı ki herkes e, uzunca bir yıllar, çünkü başka dünyamız yok, bir tane var şu an için bildiğimiz, yaşayabileceğimiz. Torunlarımıza, gelecek nesillere miras bırakalım. E, o zaman ben e, kürsüden ayrılayım izninizle. Başka söyleyecek bir şey yoksa.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum hocalarım. Görüşmek üzere inşallah. Çok sağ olun. Konya'dan sevgi ve saygılarımı.